Türk kadınına verdiği önemi Atatürk şu sözüyle en güzel şekilde ifade eder. Dünyada hiçbir milletin kadını, ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım, milletimi kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar gayret gösterdim diyemez.
Evet, Büyük Atatürk böyle söylüyor. Anadolu kadınını dünyanın bütün kadınlarından ayrı bir yerde tutuyor. Peki Anadolu kadını şiddete maruz kalıyor mu? Ve Avrupa'ya gitmiş Türk kadınları şiddete maruz kalıyor mu? Arkadaşımız Arif Karaca bazı Türk hanımlarıyla bu konuyu konuştu. Kendilerine şiddet konusunda sorular yöneltti.
Almanya'da gün geçtikçe kadınlara yönelik şiddet artıyor. Peki Almanya'da yaşayan kadınlarımız psikolojik olarak bu durumu nasıl değerlendiriyor? NRW temsilcimiz Arif Karaca sordu, kadınlarımız tüm dürüstlüğüyle yanıtladı.
Abarttıklarına inanıyorum ben daha doğrusu. Yani nasıl söyleyeyim, yaşın yanında kuru da yanıyor ya mesela. Öyle birkaç kişinin yüzünden mesela herkesi genelleme yapıyorlar ama kesinlikle katılmıyorum ben.
Ailede şiddet var deniliyor. Siz buna neler diyeceksiniz?
Tabii ki bir kere şöyle bir durum var. Türkiye'de yetişmiş insanlar buraya geldikleri vakit burada evlendiği kişilerle uyum sağlaması olanaksız. Kesinlikle olanaksız. Bir kere kültür çakışıyor. Buradaki insanlar Alman ve Türk kültürü ortası diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla kendi karakteri, kişiliği oturmamış insanlar Türkiye'den karakteri oturmuş bir insan getirmiş olsa bile burada bitiriyor, harcıyor yani.
Yani ithalat damat, ithalat gelinden bahsediyorsun.
<chuckles> Kesinlikle, kesinlikle her ikisi için de geçerli. Dolayısıyla kötü yani buradaki insan buradaki insanla evlenmeli, Türkiye'deki insan Türkiye'deki insanla evlenmeli diye düşünüyorum.
Aile, Türklerin içerisinde.
Şiddetin de kimisi olan da var, olmayan da var.
Evet.
Hepsi dört dörtlük değil. Olan da var yani. Ama olmayan da var. Kimisi rahatlığı depen de var yani.
Şiddet de oluyor da aldatmaca da var.
Evet.
Bizim Türk erkeklerimizde biraz aldatmaca var bayanlarına karşı.
Hı hı.
O yüzden tabii ki evde kavgalar da çıkıyor.
Evet.
Evet, bazı hanımlar dedi ki olay abartılıyor. Bazı hanımlar dedi ki bu şiddet var. Ve en son konuşan Türk hanımı da dedi ki aldatmalar var.
Evde kalmalar çok.
Bu yüzden de şiddet oluyor. Profesör Doktor Mansur Beyazyurek, psikiyatrımız, dünya ünlü psikiyatrımız Mansur Beyazyurek şimdi aile içi şiddetle ilgili sorularımızı yanıtlayacak. Bu arada ekrana gelen telefonlarımızda da bizi arayabilirsiniz. Canlı yayınımızda soru sorabilirsiniz. Hemen bağlanmadığınız zaman da sakın acele etmeyin. Programın süresi daha uzun. Siz isminizi yazdırın. Mutlaka sizleri yayına alacağız. Hocam tekrar hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk tekrar.
Şimdi efendim Bu aile içi şiddette, yani şiddet uygulamak hukuksal bir olay değil.
Değil hiçbir zaman.
İnsani açıdan da hoş görülecek bir olay değil. Ama aile içi şiddeti görüyoruz ve özellikle de erkeğin kadına yönelik şiddetini görüyoruz.
Evet.
Yani bir erkek karısına karşı niçin şiddet uygular? Bunun psikolojik açılımı nedir?
Hı hı. Şimdi bu yalnız ülkemizde olmuyor. Yani bütün dünyada, hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde bir araştırma yapılmış. Acil servislere başvuran kadınların %11 ile 30'u arasındaki bir rakam ki az değil, partneri tarafından şiddete maruz kişiler oluşturuyor Amerika'da. Şimdi bizde bu tip araştırmalar çok fazla yapılamıyor. Çünkü kadın eşinin 11 ile
%10-11 genelin %11'i mi yoksa kadınların %11'i mi?
acile başvuran vakaların, diyelim ki 100 vaka başvurmuşsa bunun %11 ile 30'u arasında değişen oranda, ki çok büyük bir rakamdır bu.
Çok büyük bir rakam bu, inanılmaz büyük bir rakam.
Evet, partneri tarafından şiddete maruz kalmış kişiler olarak değerlendiriliyor. Şimdi burada şiddeti biraz önce VTR'de de izledik ki kadınlar daha çok şiddeti fiziksel şiddet olarak algılıyorlar. Yani kocası dayak atmışsa veyahut da işte bir darp etmişse şiddet olarak algılıyor ama şiddetin başka şekilleri de var. Duygusal şiddet var.
En ağırı.
En daha ağırı, hakaret ediyor, kadını küçümsüyor evde.
En ağırı.
Eksik etek diyor, yaptığı yemeği beğenmiyor, ne bileyim işte yarsın diyor vesaire.
Sen ne işe yararsın ki hiçbir şeyi doğru düzgün yapamıyorsun diyor.
Bunun yanında cinsel şiddet var ki bu da çok fazla. Kadın istemediği halde cinsel ilişkiye girmeye zorluyor partneri.
Bir nevi tecavüz.
Bir nevi tecavüz tabii.
Tecavüz.
Bu tecavüz olarak kabul edilir.
Bu da şiddete giriyor.
Bu da şiddete giriyor. Burada hani abartılıyor falan deniyor ama o abartılıyor diyen kişiler de şiddeti sadece fiziksel şiddet olarak alıyorlar. Sonra izolasyon şeklinde şiddet gösterebilir erkek kadına. Diyor ki işte annene gitmeyeceksin diyor. Şu arkadaşınla görüşmeyeceksin diyor.
Sadece o mu efendim? Hollanda'dan 2 hafta önce bir Türk hanımı aradı.
Evet, dişleri döküyor.
Eve kapatmışlar kadını yıllarca. Kadın evden çıkamıyor.
Yani isterse hiçbir tane tokat vurmasın.
Bizim Hollanda temsilcimiz de tatildeydi. Daha doğrusu Türkiye'ye bir iş için gelmişti. Döndü. Şimdi o hanımla ilgili biz Avrupa'da 7 gün olarak özel ilgi gösteriyoruz.
Bir başka şiddet şekli de çocuğu üzerinden şiddet gösterebilir. Diğer der ki bak işte bir şey yaparsan çocuğunu göstermem der. Yani çocuğu üzerinden kadın. Bu da bir şiddet.
Bu nasıl bir psikolojidir?
Valla bu var ya, acizlik, zayıflık.
Bu nedir ya?
Heh, onu soruyoruz işte.
Yani bunlar
Yani nedir? Bunun şeyi nedir?
Güvensizlik.
güven, yani kendine güvenmeyen, kendini aciz hisseden, Çocukluğunda da genellikle şiddet gösteren, çocukluğunda da genellikle aynı modelle büyümüş. Yani çocukluğunda şiddet görmüş kişiler. Bunlar yapılan araştırmalar da gösteriyor ki
Çocukluğunda babadan kendisine yönelik şiddet mi yoksa anneye yönelik şiddet mi?
babadan anneye yönelik şiddeti de görerek öğrenmiş veyahut da babadan şiddet görmüş. Her neyse ama sonuçta hep onu da söyleriz biz. Şiddet öğrenilen bir davranış. Böyle hani içimizde geliyor da bir şiddet gösteriyoruz değil.
Peki şiddet görmeden büyümüş, annesine de şiddet uygulanmamış, çocuğa da şiddet uygulanmamış.
Evet.
Ama bir şekilde eşine bu şiddet uyguluyor.
Bunlar daha nadir vakalar ama bunlar da gösterebilirler. Bunlar da şiddet gösteriyor. Sonuçta adamın şiddette birçok faktör rol oynuyor.
Peki nedir hocam?
İkisinin
Mesela
Şey nedir?
psikolojisi ayrı mıdır?
Yani şiddetin, pardon Aylin, şiddetin içinde yatan, yani o bir genetik olay mıdır, nedir? Yani genetiğe de bağlıyorlar bazen.
bir tabii var, yatkınlık var ama mutlaka o genetik olarak yatkınlığı olsa da yine de şiddet göstermeyen insanlar var. Genetik yatkınlık bir faktör ama daha çok pasif kişilik, aciz kişilik, kendine güvensiz kişilik, bunlar çok rol oynuyor.
Yani kadına şiddet uygulayan diyorsunuz ki acizdir.
Acizdir kesinlikle
Zavallı.
Önce bu şey damgayı vuruyorsunuz.
ve bir de alkol ve uyuşturucu kullananların yine şiddet göstermesi çok fazla oluyor. Yani iyi bir ailede yetişmiştir, güzel yetişmiştir ama alkol kullanımı
Doğru.
Alkol ve uyuşturucu tetikliyor bu olayı.
varsa aynen tetikleyebilir. Yani birçok faktöre bağlanır. Burada benim dikkat çekilmesini gerektiren konu şu. İnanır mısın? Eğitimle ilgili değil.
Değil.
Yani eğitimsiz veya eğitimli olup da şiddet göstermez diye bir şey yok.
Kesinlikle değil.
Bayağı eğitimli insanlar arasında çok ciddi şekilde şiddet gösterenler var ki şu çeşitlere baktığımızda mesela Anadolu'da yapılmış araştırmalar var. Kadına işte soruyorlar, şiddet görüyor, %54 falan çıkmış. Ama şiddetin cinslerini söyleyince işte ekonomik şiddet, kadına para vermiyor, verdiği parayı kısıtlıyor. Veyahut da işte çocuğu üzerinde veya cinsel şiddeti şey yaptığınızda %84'ü buluyor şiddet gören kadınların oranı.
%84.
84'ü. Ve düşünün ki hepsini kattığımızda tabii ekonomik şiddeti, yani bu çok fazla var.
Yani parasal şiddeti de kattığımız zaman. Vay vay vay.
Sen para yani boşa da göreyim diyor, paranı vermem diyor veyahut da kadına kızıyor. Hiçbir tokat falan atmıyor ama verdiği, atıyorum günde işte bir 50 lira harçlık veriyorsa veya evi geçine vermiyor. Bu şiddet değil mi? Yani şiddeti sadece fiziksel şiddet olarak al. Şimdi izleyen izleyiciler de ha diyecek şimdi kocam beni dövüyor, ha bunu yapıyor, şunu yapıyor. Eminim ki sesleri duyar gibi de oluyorum yani. Demek ben de şiddete maruz kalıyorum diye. Cinsel şiddet çok fazla gözüküyor. Ciddi şekilde yani istemediği halde kadın ilişkiye zorlanıyor. Bu evlilik öncesinde de oluyor. Mesela küçük yaşta evlendirilmeye zorlanıyor.
Tabii.
İstemediği halde biriyle evlendiriyor. Bu şiddet değil mi?
Bu da ailenin, yani anne babanın çocuğa şiddeti.
Ailenin, annenin babanın çocuğa şiddeti. Ama sonuçta şiddet.
Ki bugün Türkiye İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin altına imza atmış bir ülke. Bizi bağlar yani bu anlamda bir şiddet göstermemiz yani insan haklarına aykırı. Buna göz yummamız, yani toplum olarak göz yummamız, zorla evlendirilmeleri özellikle.
Şu anda hattımızda bir izleyicimiz var. İsmini vermiyor.
Evet.
Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hemen sorunuzu alalım hanımefendi.
Ben de şiddet görüyorum beyimden. Benim hiçbir sosyal güvencem yok. Acaba bana bilgi verebilir mi? Ne yapabilirim?
Nerede yaşıyorsunuz?
Söylemişsem olur mu?
Hayır yani Almanya mı Türkiye mi?
Almanya'da. Almanya'da.
Tamam.
Almanya'da yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Şiddet, şöyle bir nasıl bir
Evet, bu kadar soru yeter. Hocamız hemen cevaplandırıyor.
Çok zor durumdayım.
şiddet olduğu,
Ya bana
Dayak yiyor.
ya iyi bir bilgi verirseniz kendime yardım edecek, kendime güvence altına alacak.
Anlamıyorum yani.
Ben bir şey istiyorum. Hiçbir sosyal güvencem yok.
Peki hocamız soru soruyor size.
Bana lütfen yardım edin.
Bunları cevaplandırırsanız buyurun hocam sorun.
gördüğünüz şiddeti biraz açar mısınız? Yani ne yapıyor size şiddet dediğiniz?
Dövüyor.
Dövüyor. Ya bunu muntazam aralarla veya her gün yapıyor mu?
Elle müdahale, evet. Yok, yok. Ya kavgalardan sonra, bağırışma çağrışmadan sonra.
Evet. Bağırma çağırmaları da var. Şimdi tabii ben Almanya'daki şartları bilmiyorum ama Türkiye'de işte biliyorsunuz bu kadın sığınma evleri var. Yeni
Almanya'da çok daha yoğun var.
bir belki o konuda yine bilgi alabilir.
Çok daha iyi Almanya.